İşte Müslüman olup Türkiye'ye yerleşen Amerikalı ünlü şarkıcı Della Miles efendim. Kahramanmaraşlılara unutulmaz bir gece yaşattı Miles. İngilizce eserlerin yanı sıra Domdom Kurşunu şarkısıyla Kahramanmaraşlılara sürpriz yaptı.
Birbirinden güzel şarkılarını seslendirdi, konserde Domdom Kurşunu'yla sürpriz yaptı.
Kurşunu değdi, avcı vurdu beni, bin avcı yedi beni. Haydi hep beraber. Ağladım, yarimi ağladım, sevgilim ağladım, yarimi ağladım.
Amerikalı ünlü şarkıcı Della Miles yıllar önce konser için geldiği Türkiye'nin tutkunu oldu ve Dalyan'a yerleşip Müslümanlığı seçti. Kariyerine Türkiye'de devam eden ünlü şarkıcı, Kahramanmaraş'ta Aşık Mahsuni Şerif anısına düzenlenen festivale katıldı. Sahneye çıkan ABD'li sanatçı söylediği şarkılarla hayranlarını mest etti. İngilizce şarkıların yanı sıra Türkçe eserleri seslendirdi. Elbistanlılara bir de sürprizi vardı. ABD'li şarkıcı gecenin sonunda Aşık Mahsuni Şerif'in Domdom Kurşunu şarkısını söyledi.
Kurşunu değdi.